Yılbaşı ağaçlarını aldıktan sonra, yılbaşı kutlamaları geçtikten sonra tekrar bu ürünleri bahçe marketlerimize getirdiklerinde vatandaşlarımız, onların adına biz bunu toprakla yeniden buluşturuyoruz.
Yılbaşı yaklaşırken İstanbul Büyükşehir Belediyesi harekete geçti. Çam ağaçlarıyla ilgili kampanya başlattı. Belediyenin bahçe marketinden alınacak yılbaşı çamları bir Ocak'tan sonra yeniden toprakla buluşacak.
Plastik malzemelerde bildiğimiz gibi e, kanserojen oranı çok yüksek. Biz biraz daha doğalı e, seviyoruz. Hem oksijen üreten bitkilerimiz olsun hem de gelecekte ailemizin ve çocuklarımızın adını yaşatacağımız, e, toprakla buluşturacağımız bir ürün olsun. Nice yıllar sonra da bunu hatırlayalım diye canlı bitkileri daha fazla tercih ediyoruz.
Salgın nedeniyle evde geçecek yılbaşı, yeni yıl coşkusunun olmazsa olmazı da yılbaşı çamları. Genelde plastik ağaçlar tercih edilse de canlı ağaçlar aslında daha ucuz.
Hem yılbaşı ağacımızı hem yılbaşı süslerini marketlerimizden çok rahatlıkla temin edebilirler. Plastik ağaçlar piyasada dört yüz ila bin lira arasında ama bahçe marketlerimizde yüz yetmiş beş liradan başlayıp artan fiyatlarda ürünlerimizi bulabilirler.
İstanbul'un on ilçesinde belediyenin bahçe marketlerinden satın alınabiliyor yılbaşı çamları. Bu kampanyayla yeni yıl coşkusunun ardından da tekrar doğaya kazandırılabilir. Ağacı satın alanların kendi bahçelerine dikme şansları da var. Eğer isterlerse bahçe markete teslim edip onların da uygun alanlara dikmesi sağlanabiliyor.